Yakup-u Çerhi isminde büyük bir veli, büyük bir alim var. Buhara'da yetişmiş büyük bir alim. Tarifini yaparken ibadet şöyledir diyor. Kalpte marifetullah'ın olması, Allah'ı bilen bir kalp, ruhu ve sırrı mükaşefeyle dolmuş, hayata, kainata, hadiselere ibretle bakabilen, kainatın sırrını çözmeye çalışan, sebeplerden müsebbip olan Allah'a gitmeyi becerebilen, her yerde Cenab-ı Hakk'ın tecellisini görmek isteyen kimseye kaşif denir, mükaşefe sahibi denir. Kalbiyle marifetullah'ta, ruhu ve sırrıyla mükaşefede, lisanıyla zikirde, azalarıyla iyilikte olan kimseye abid denilir. Onun yaptığına da ibadet denir. Bakın azalarıyla da insanlara hizmet eden. Çünkü gönlü Allah'ı tanımış, sırrı kainatın sırrını çözmüş, dili sevgilisi, hakiki Habibi olan Allah'ı zikrediyor ve Allah'ın mahlukatına karşı şefkatle, merhametle doluyor ve azalarıyla da insanlara hizmet ediyor. Bir kimsenin merhamet sahibi, iyilik sahibi olmasının alameti insanlara yaptığı hizmette gizlidir. Eğer hizmet ediyorsa, insanlarla iyi geçiniyorsa, maddi manevi Allah'ın kendisine verdiği nimetleri paylaşabiliyorsa, o kimse merhamet sahibi kimse demektir. Kalbiyle, sırrıyla, lisanıyla, azalarıyla Allah'ın rızasını arayan kimse ibadeti hakkıyla yapıyor demektir. Allah da ondan razıdır inşallah.